GYODER bu işi öğrendi. Nasıl bu işi öğrendi GYODER? 7. defa bu zirveyi yapıyor. Gelişen kentler dediği şehirleri iyi seçiyor, analiz ediyor ve buraya getiriyor. Bu yılki Balıkesir'de de ben belki 30 yıl sonra ilk defa geldim Balıkesir'e. Bugünkü zirvede gördüğüm 3 tane temel var. Bir tanesi Sayın Başbakan Yardımcımızın söylediği bir temel var. Onun hoşluğu şurada, Sayın Başbakan Yardımcısı diyor ki dünyada yatırım yapabilecek finansman var. Buna yatırım yapabilecek bol miktarda fon var, sigortalar var, emeklilik fonları var, trilyon dolarlarca yatırım yapacak para var. Bunun yatırımını sağlayabilecek güven ortamını oluşturmak, istikrar ortamını oluşturmak lazım diyor. Bence son derece doğru bir yaklaşım. Onun için yabancı yatırımı Türkiye'ye çekebilecek güven ve istikrarı sağlayabiliyorsak, o zaman Türkiye'de yatırım yapılacak geniş alanlara ihtiyacımız var. Balıkesir'e bakıyorum, işte sabah belediyenin yaptığı o sunumu izledim. Çok güzel vizyon projeler hazırlamışlar. Gerçekten vizyoner, çok güzel projeler hazırlamışlar. O projeleri inceleyince de veya onları da seyredince buralarda var olmak lazım gibi geliyor. GYODER de diyor ki yatırımcının ortamını iyileştirirseniz, eğer yatırım ortamı iyileşir de yatırımcının gelebileceği alanlar olursa, atıyorum imar problemi, imar riskini bize yaşatmazsanız, belediye süreçlerinde işimizi kolaylaştırırsanız, bizi iş yapabilecek, bölgeyi imar edecek, güzelleştirecek bir ortamı da oluşturursanız, yatırımcı buraya gelecektir diyor. Yani yatırımcı gelebileceği ortamı hazır, yatırımcının yatırım yapabileceği ortam hazır olur ise, memlekette de güven ortamı oluşur, istikrar ortamı oluşur da yabancı sermayeyi Türkiye'ye güvenli bir liman haline getirip de buraya çekebilir isek, o zaman Türkiye'de Gelişen Kentler Zirvesi 7.si Bursa'da olur, 77.si de olur. Her şehirde bu yatırım imkanları olur ve yatırımcı da mutlu olur, belediyeler de mutlu olur, memleketin ekonomisi de mutlu olur diyelim.